Merhaba arkadaşlar, Teneke Kafalar kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ee, bugün yine bombom oynuyoruz ama farklı olarak Hilmi de var aramızda.
Merhaba arkadaşlar.
Evet, yine bonbona başlattık.
Hilmi. <laughs> Burak da arkada bir yerde böyle. Burak kanka selam ver.
Allah şükür. Merhaba arkadaşlar.
Az önce bir aksaklık oldu arkadaşlar. Az ileri sarılmış durumda devam ediyoruz.
Ne yapıyorsunuz siz ya?
Abi ben adamı planla, plana göre gitti ama işler olmadı yani nedense.
Adam nerede?
Adam şuradaymış.
Bak o adam bulacağım ben şimdi.
Sen burada diyordun adamı.
Oradaydı zaten, yürümüş işte adam gömülmemek için.
Lan ne kadar güzel atmışım ya.
Nereye gitti lan attı?
Önümde lan önümde.
Za yazsan adama.
Aha!
Ne oldu ya?
Bunu.
Z, Z X'te. <laughs>
Aha kanki sıra kime geliyor?
Sen de.
Abo abi yılın taktiğini yapacağım şimdi. Hazır mısınız gençler?
Hadi bakayım. Osman'da mı gidiyor bundan sonra?
Abi orada açıyı olabildiğince yukarı kaldırıp öyle göm.
Abi ne yaptın? Niye o adam düşmez ki oradan oraya?
Ne demek ney?
Osman göm onu kanka.
Ne demek ne diyor? <laughs>
Adam gitti ya.
Aa abi adamı gömeceğiz kanka, buzlama, göm. Direkt göm, direkt göm, uçamaz zaten. bir iki at, bir iki at.
Sen susar mısın lütfen?
bir iki bir iki.
dört üç al kanka, susturucuyu çıkar.
<laughs> Ya.
Lan ne yapıyorsun ya?
Ne yapıyorsun lan?
Kanka altını gömüyorum. <laughs>
Adamın altı dışında her yeri açtın. <laughs>
Kanka vurunca azıcık da olsa aşağı düşecek o.
Suat sana mı geçiyor? Abi gömebilir misin onu?
Kanka çok zor buradan onu gömmem benim ama baba pro olduğu için pek sıkıntı yaşayacağımı sanmıyorum.
Ya yürü git ya. Adam <laughs> ne yapıyor şu ya?
Abi yine bak böyle bir oyun vardı. Birisi hiç sıfır işlem, işlevi sıfırdı böyle.
İki bas.
Hiçbir iş yapamıyordu.
Dur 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 dur. Bak buna düz atacağım, adamın açısını bozacağım yandan.
Baba ona bir koydu böyle.
Acam aşağı düştü, gördün mü?
Ne açısı oğlum ya? Adam normal duruyor ya. Osman ağa.
İlerlemeye zorladım adamı.
Kanka nasıl?
Ya.
Al. Ha.
Abi sen kendin görüyorsun zaten.
Ya üç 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 üstüne uç.
Ne?
<laughs> Abi uç şunun yanına, üstüne uç ama.
Ya sus sus sen bilmiyorsun bu oyun ben.
Abi öldü öldü öldü.
Oha.
<laughs>
<laughs>
Oha, Suat'a mı vurdu?
Öldü izle.
Abi adam ışınlandı arabaya.
O abi Burak çok...
Sen hangi oyunu izliyorsun? Sen hangi oyunu izliyorsun ya?
<laughs>
<laughs> Orada bir vurma olayı yok. Suat'a mı vurdu?
Abi şu kim?
O benim lan. Uçtum ben, uçağa atıyorsun.
Hadi bakalım.
Oha.
Uçağın düştüğü yere sen oraya gidiyorsun.
Abi ya.
Hazır mısın Osman? Hazır mısın?
Ben her daim hazırım kanki.
Kimi vurdu?
Abi gitti ya.
Ben kafada tenekeyi görünce.
Çok gitmedi. Güzel attı. Göm göm adamı şey yap.
Kanka altını gömeyim mi?
yirmi dokuza poğla. yirmi dokuzu poğla. Sen yirmi dokuza indir. Sen bana inan. yirmi dokuza indir.
<laughs> Ya.
Abi yirmi dokuz indirim de ben buradan ona...
Abi indir sen. Sen şey yapma. Çok şey yapma. İndir onu.
Sus sus!
Kanki paran harcama, öteki el dört üç alırsın.
<laughs> Ya oğlum.
Aa, ya ne yapıyorsun abi ya?
Abi salaksınız ya.
Abi tek atar mısın Osman abi?
Dedim harcama diye.
Abi çok konuştunuz, kafam karıştı. Hesaplayamadım.
Bak ben adamın üstüne çıkacağım abi. Oradan oyunu bitireceğim.
Üstündeyim adamın.
Helal olsun vallahi, güzelmiş kanki.
Helal olsun vallahi yani aynen.
Abi ben atış yaparken bana bir şey demeyin ya.
Abi. Abi ping var ya, oynayamıyorum.
Al.
Aha! Abi fırsat bu fırsat Osman.
Ne? Ben altını gömerim onun. Da sen öldün, nereye altının altı mı kaldı onun?
Sen öldün Suat ya.
Abi bu adam yenerdik biz, çok trolledik ya. Hep Hilmi'nin yüzünden.
Al şiddetli dövüş uzmanı. Kafana kafana yersin öyle.
Şu yirmi dokuz indir kalan da bir şey yap.
Oğlum yarısı boşa gitti adamın ya. Abi şunlar niye toplamıyor? Bunlar Osman'a şey basıyor, sen biliyor musun?
Aynen.
Oo.
Oy bomb.
Oo.
Bomb.
Bravo, helal. Aha! Aha! Lan bir iki düz at kanka, sıra alman lazım.
Kanka altına gömeyim.
Uçuk keser. Düz at, düz at. Lan ne yapıyorsun? Oraya niye atıyorsun? Ya bu bilmiyor ya.
Yer yapıyorum kanka. Yer yap.
Bu bilmiyor.
Abi adam taktik yapıyor. Alttan girip adam gömecek.
Şerefsiz sen sus lan sen. Low.
Kanka pas geç, üç el sıra alıyorum.
Ya var ya.
Kanka yüzde yirmi basıyorum Osman.
Yok oğlum uçuyor adam, ne basıyor?
Sus lan. Ne basıyor?
<laughs>
O ne oğlum? Uzaya gitti lan.
Sen bir susar mısın lütfen?
Ha.
Abi ya var ya. Ben bunu öldüreceğim ben. Ben bunu
Osman
Bu ne abi?
alacağım.
baya baya ruh toplamış kanka.
O ruh öyle ortalıkta bak orada gözüküyor. Ruh topluyor. Abo. Kanka ben burada ölürüm.
Göm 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 göm. Göm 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 göm.
Abi ya of. Ruh toplayamadım ha.
Bravo.
Ah be.
Helal olsun.
Abi bir sorun var bu oyunda ya.
Adam tek attı şu an sana.
Vallahi bana da öyle geliyor.
Bu adam tek atamaz ama güçsüz. Vurur ama.
Kanki ölme, Zonya bas.
Ah be.
Aha! Osman.
Göm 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 kanka, her aç göm göm, tek
Kanka.
Bastım mı kanka?
şey bu. Bas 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 bas.
Bastım mı buna? Bastım kanka, yüzde otuz bastım sana.
Uzatma diyor.
Ah be.
Abi buna ben de uzatma derdim. <laughs>
<laughs>
Aha bir hata daha, bu adam çok kötü oynarsa ki.
Kesin <laughs>
Buradan da vurur oğlum ya. Eşek değil ya yani hani.
O ben yerinde olsam onun var ya.
Bana diyor.
Şerefsiz.
Aha!
Aha.
Oo!
Kanka.
Göm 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 göm. Abi iyi göm, iyi göm, iyi göm, iyi göm.
Osman düzgün göm.
Hayır gene vuramadım. Aa!
Ya abi nasıl oynuyor bu çocuk ya?
Abi bırak abi ya. Uzatma fazla Osman.
Saçma sapan cümlelerde.
Noob diyor.
Abi noobsunuz çünkü.
Ee, salak sen mi diyor.
Abi adam adam noob diyor çünkü noob'lar oynuyor.
Aha adam uçtu lan.
Abi ne yapıyor bu salak?
Abi adam nereye uçtu bir de ya? Tam gömelik.
Abi ben benim isabetim biraz daha iyi olsaydı ah.
Hadi kanki, hadi kanki, hadi.
<laughs> Ne kaçırdı
Abi
Kanka yanına uçarsan sıra alırsın ama gömemezsin. Uzaktan oyna gene. Uzaktan gömmel at, gömmel at kanki direkt.
Ben rehbere şey puan biriktireceğim şu anda.
Rehber ne yapıyor ha?
yüz seksen.
Abi ya.
Ah be! Ah be! Çok iyiydi ya.
Şeref oyun bitmişti ha.
Abi ya.
Aynen.
Abi Osman tutturduğunu görmedim daha kanka.
Adam bir daha uçuyor.
Daha Osman'ın tutturduğunu görmedim ben.
Aha abi gene gömmelik yerde.
Osman.
Kanka göne gömmelik yerde.
Abi ben biriktireyim, ben iyi biriktiriyorum.
<laughs>
Aha abi dur dur dur. Şuna bas, şuna bas, çabuk bas lan, bırak bırak bırak.
Ne ne ne?
Hadi abi üçüncüsü düş değsin ona.
Bak.
Ağzına tüküreyim, dibine kalıyor ya.
Abi Osman gene vuramadı.
Ha.
Wow.
Abi rehber atacağım, rehber atacağım, dur.
Kanka rehber at güzel olur.
Ne yapıyor o adam ya?
Abi bu adam nasıl oynuyor ya?
Abi.
O adam ne yapıyor ya?
Bunu yenmen lazım Osman.
Abi bunu yenememen hata ya. Rezalet.
Tamam abi rehber var Osman şu an.
Abi, abi gene uçuyor bu, ne yapıyor?
Abi inşallah, abi inşallah gömülecek yere uçar. Amin. Aha!
Ne aha ne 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 oradan nasıl göm bunu?
Kanka sen göm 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 göm.
Kanka yere düşüp öyle at bence Osman. Nasıl fikir? Düş yere. Ama ölür o yere düşerse değil mi?
Düşse aslında rehber atabilirim dediğin gibi. Abi ne yapıyor bu ya? Abi haritayı komadınız komadınız.
Abi erittik erittik şuna bak, yok ettik ya.
Ne yapıyor o adam?
Abi haritanın dışına çıkıp düşüp ölmez mi o da? Şerefsiz. Abi bu beni aha öldürdü vallahi. Aha aha. Kanka rehber. Suat rehber.
Kanka bas bas. Rehber verildi kardeş. Verildi orada.
Easy.
Easy game, easy low.
Easy low. Za X.
<laughs>
T.
YouTube teneke kafalar. <laughs> Başlıyor.
Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna gelelim. Diğer bölümlerde yine devam etmeye devam edeceğiz.
Devam et devam.
<laughs> Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. El sallayın. El sallayın.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşçakalın arkadaşlar.
El sallayın.
El salla el salla.